<laughs> Türkiye'deki hesaplar içinde Instagram'da yapılan ilk şeyi yapacağız. Teşekkür ediyorum ben. Teveccüh gösterdiğiniz sağ olun. Yayın yapma isteği. Ben de çok fazla yapmıyorum bu sıra. Çok yoğun geçiyor zaten malum. Ama hemen başlayalım. Merak edenlerimizin sorularını, sizin sorularınızı dolayısıyla da toplum merak ettiği sorulara cevap vermiş olalım.
Ben tekrar teşekkür ederim. Çünkü yoğunluğunuzu biliyorum. Bize zaman ayırdığınız için. Nesrin adına da teşekkür ederim. Biz mutfaktan yayın yapmaya devam ediyoruz. Ve sizi ağırlamaktan dolayı da çok ama çok mutluyuz. Teşekkürler tekrar. Takipçilerinize de teşekkür ederiz. Sizi aslında birazcık böyle hani kendi kalbimden geçen şeylerle ağırlamak istiyordum ama siz başlayalım dediğiniz için direkt sorulara başlayalım o zaman.
Ne istiyorsan? Misafir olan
Ben sizin şu tarafınızı çok beğendiğim için özellikle oradan girmek istedim. Şöyle Instagram sayfasına baktım. Paylaştıklarınızı görüyoruz zaten. Takipçileriniz de biliyor. Ekşi Sözlüğe baktım sizinle ilgili. İşte biraz böyle kendimin dışında araştırmalar yaptım. Ve şuna rastladım. Sizin için en çok kullanılan kelime güven. Bu çok önemli bir şey. Hele söz konusu olan insanlarsa, insan sağlığıysa o zaman bu çok daha önemli bir şey oluyor. Biz sizi dost olarak, bir iş arkadaşı olarak tanıyoruz ama bu toplum geneline yaydığınız zaman da çok önemli bir özellik oluyor. Samimi içten paylaşımlarınızı da görüyoruz. Stresinizi, sinirinizi, sevginizi, coşkunuzu, her şeyi çok özenle ve hiç düşünmeden yaşıyorsunuz. Bence bu güzel bir şey. Anı nasıl yaşıyorsanız oraya da yansıtıyorsunuz. Sizi böyle anons etmek istedim Mutfaktan Dünyaya izleyicilerine, takipçilerine. Onlar sizi biliyorlar zaten ama bir de benim gözümle, Nesrin'in gözüyle bir değerlendirme yapayım istedim. Şimdi direkt sorularıma geçeyim. Korona günleri malum, <laughs> o teşekkür bize ait.
Hay hay, teşekkür ediyorum.
Pandemi dönemindeyiz. Hala bir şeyler birazcık olsun hafiflese de o dönemin içerisindeyiz. Bu dönemin içerisinde bizler de dahil olmak üzere çoğu insan korona günlükleri paylaştı. Kimi yazdı, kimi görsel olarak anlattı ama kendi kafalarında yaşadıkları o hikayeleri oraya yansıttılar. Sizin korona günlüğünüzde neler var? Nasıl farkındalıklar yaşadınız? Sizin için nasıl geçti?
<clears throat> Yani herkesin zor geçiyor. Öncelikle sadece insanımıza değil, bütün dünyaya. Yani bu çok büyük, ciddi insan hayatına mal olan bir salgın. Nasıl geçti? Çok yoğun geçti. Niye çok yoğun geçti? Şöyle bir düzeltme yapacağım ayağımız düşmesin diye hemen. Sürekli bir garip, gerçekçi olmayan bilgiler akmaya başladı ve insanların kafası zihni çok bulandı.
İddia ettim ve üstüne basa basa durduğum bir zümre var. Bitkilerden ve bitkisel ürünlerden nefret eden ve çamur at izi kalsın psikolojisiyle en ufak bir durumda bunu fırsata çevirmeye çalışan bir zümre var. Onların oyunlarını bozmak için yaydıkları dezenformasyon, yaptıkları yanlış haberler, taraflı haberler, gerçeği yansıtmayan haberler yüzünden çok ilk dönemler felaket çalıştık. Herkese çok söyledik, dedik ki aman bağışıklığınızı düzgün tutun, yüksek tutun. Yüksekten ziyade adam gibi çalışması için gerektiği gibi olması çok önemli. Bunun için neler var? Beslenme çok önemli, uyku çok önemli ama herkese salık verirken uyku uyuyun diye o dönemlerde ben yine 4-5 saat uykuyla kaldım. Sürekli yayın taramak zorunda kaldım. Sürekli, çünkü bu yalanları, bu dezenformasyonları boşa çıkarmak lazım. İnsanlar yalan konuşuyorlar.
Kendini sorumlu hissettin.
İnsanlar bitkilerden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Evet, mecbur hissettim çünkü bu konuda çok fazla toz duman çok karışık olduğu için insanlar çok fazla yorum yapmak istemiyorlar. Çok konuşmak istemiyorlar. Çok ön cephelerde savaşmak istemiyorlar. Dolayısıyla biz bunu yapan birkaç kişiydik. Bununla ilgili sürekli yayın taramaya başladım. Sürekli yayın taramaya başladım ve sürekli yayın yaptım. Yani 2 günde bir canlı yayınlar yaptık. Sürekli posterler hazırlayıp insanlara attım. Bu yalan bilgileri çürütmeye çalıştım. O sırada bir kitap projem vardı. Biraz askıdaydı, yarım kalmıştı. Biraz tembellik ediyordum. Dedim ki ya bu kadar yayın tarıyorken, bunca şey de elde varken bunu hadi gel bir yandan da kitabı da biriktirelim. Çünkü biliyorsun malum haftanın 2 günü sokağa çıkma yasağı var. Kitabın büyük bir kısmı zaten hazırdı ama derlenmesi gerekiyordu. O derlemeleri yaptık. Yeni update ettiğimiz bilgilerin hepsini oraya yükledik. Yükledikten sonra da kitap haline geldi. Teslim ettik. Şu an editörler üzerinde çalışıyor. Ben her kitabımda Türkiye'de ilk olduğunu iddia ediyorum. Süper gıdalar, ilk defa süper gıdaları ben yazdım. Çocuklar için süper gıdalar, ilk defa çocuklar için bir sağlık, evet, kitabı yazdım. Daha önceki doğadaki sağlıkta da ilk kitabımda da, o sen iyi bilirsin o Gülben programının devam ettiği dönem. O zaman da mesela bitkinin aktardaki hali, bitkinin doğadaki hali, kurutmadan önceki bütün insanlar bir kılavuz, alışveriş kılavuzu olsun diye birçok şey yaptık. Bu sefer de bir ilk çıkacak. İnsanlar çok beğeneceklerini ve çok farklı olacağını düşünüyorum. Bu süreçte bunu yaptım. Kendimi korumak adına ne yaptım dersen hep söylediğim şey var. Propolis, propolis, propolis. Bu süreçte hiç ara vermeden propolisimi kullandım. Bağışıklığımı elimden geldiğince güçlü tutmaya çalıştım. Bütün çalışmalar, bütün yapılan yayınlar, Dünya Sağlık Örgütü dahil olmak üzere bir gün bir veri verildi, ertesi gün başka bir veri, bir gün bu doğru dendi, ertesi gün başka, ama değişmeyen tek bir gerçek vardı. Bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemi.
Benim
Evet, orada sizin verdiğiniz çok güzel detaylar da vardı. Karabibere kadar.
evet.
Sadece propolis değil, evdeki, mutfaktaki ürünlere kadar, kullandığımız gıdalara kadar çok değerli bilgiler verdiniz. Bunlar sağlıkla ilgili şeylerdi. Zaten siz sorumlu hissettiğiniz için bizleri de o anlamda aydınlattınız.
Estağfurullah.
Bize de destek oldu o anlamda. Ben sizin kendi içsel olarak neler yaşadığınızı da çok merak ediyorum. Yani işte mesela hepimiz, çoğumuz değerleri fark ettik. Etrafımızdaki, yanı başımızdaki asıl değerleri fark ettik. Siz içsel olarak neler yaşadınız bunun dışında?
Yani şöyle Sevilay, işte sen değil mi 2011'den beri beni tanıyorsun. Benim işim benim yaptığım gibi yapılmaya kalkarsa emin ol ki para için çok yapılmaz. Yani insan sevmekle çok alakalı. İşte diyorsun ya tepkilerin, evet kızdığım için tepkilerimi de oraya yansıtıyorum. Ben o konularda profesyonel olamıyorum. Kalbimde ne varsa benim yüzüme, ağzıma, burnuma, mesela derler ya tiyatrocular yüzü düşmek tabiri. Beni hemen anlarsın. Çünkü ben pazarlıkla birileri bir şey desin diye değil. Zaten insan temelinde çok yüksek insan sevgisi var. Ne var? Bize bir şeyleri tabii çok gösteriyor. Bir kere aslında rücu edeceğimizi gösteriyor. İki, sevdiklerimize değer vermemizi gösteriyor. Aileyle bir arada daha çok vakit geçirmeyi, aile bireylerini koruyup kollamaya bak dikkat ediyor musun? Mesela herkes aman dikkat et eline, aman ellerini yıkadın mı, aman ayakkabılarını dışarıda 3 saat beklet. Herkes birbirini korumayı ve kollamayı bir anlamda unuttuğumuz birçok değer hatırlamaya başladı.
Evet, kendimizden önce onları düşündük.
Yani
Doğru.
evet, dolayısıyla da bu anlamda bir de keşke insanlar şunu yapsaydı. Ne yaptılar tabii çok bilemiyorum ama mesela daha çok kitap okusalardı, empati yapma yeteneklerini biraz keşke geliştirselerdi. Ama birçoğunu mesela biz bunu toplum olarak yaşadık mı yaşadık. Evet, birçok işsiz insan kaldı. Mesela belediyeler bunlarla ilgili bir takım yardım kampanyaları yaptılar. İşte insanlar birbirlerinin faturalarını ödediler. Veresiye defterleri ortadan kaldırıldı. Aslında bunların hepsi olması gereken şeydi. Evet, bu da bu virüs buna sebep oldu. Belki de virüsün iyi yanı bu diyebiliriz.
Kesinlikle olması gereken şeyleri fark ettik ve şimdi uygulamaya başladık.
Evet. Bak tabii çok çok aşikar bak. Dünyayı biz mahvediyoruz. Bütün dünyayı biz mahvediyoruz. Haliç'e Yunuslar girdi. Her tarafta hayvanlar özgürce yaşamaya başladı. Çok tehlike hissetmiyorlar. Ama dönüp baktığın zaman insanoğlu doğaya zarar veriyor, denizlere zarar veriyor, havaya zarar veriyor, toprağa zarar veriyor, her tarafa zarar veriyor. Ama total ağırlığı bütün dünyadaki virüsün 2 gram.
O 2 gramlık şey bizi nasıl...
Herkes Evet. Evet. Bu da buradan çıkaracağımız bize bir ders, burada olması gereken bir şey. Yani bizden daha büyük kudreti olan şeyler var dünyada. İnsanın bu inancına göre çok değişir. Ama 2 gramlık virüs bütün dünyayı nasıl yapayım, nasıl diyeyim, kırıcı bir lafta söylemek istemiyorum. İpe getiriyor, ipin üzerine diziyor.
Evet.
Keşke biz bunları yaşamadan önce bu değerlerimizi kaybetmeseydik. Belki bugün, belki de bize köprüden önce son çıkış, belki bizim insanlığımızı hatırlatmak için aslında bizim kötü diye gördüğümüz, aslında bize insanlığımızı hatırlatan, ders çıkarmamız gereken bir olay diye düşünüyorum.
Bu anlamda hepimiz bu dersi çok derin bir şekilde yaşıyoruz ayrı ayrı. Şu dönemlerde inanılmaz komplo teorileri dolaşıyor. Videolar olarak geliyor, mesaj yolluyorlar, paylaşılıyor bir taraftan.
Evet.
Neredeyse hani dünya kadar teori oluştu. Ve biz ister istemez böyle bir kalıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor diyoruz. İşte 5G'den tutun da Çin'e, Amerika'ya kadar uzanan bir komplo teorileri söz konusu. Ben sizin bununla ilgili ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum bir uzman olarak. Bu koronaya nasıl bakıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim.
Ve komplo teorilerine tabii ki.
Evet. Şöyle söyleyeyim, bir kere ben mikrobiyolog değilim. Benim çok işim değil virüslerle direkt uğraşmak ama öngörülerim çok güçlü. Onu biliyorum, hislerim çok güçlü. Bunu bir şeye dayanarak değil ama fotoğraftaki küçük parçaları birleştirerek, kendi mantığımı yürüterek söyleyebilirim. Ben virüsün insan yapısı olduğunu düşünüyorum. Yani Çin'deki ama bunu Çin'in yaptığını tek başına değil, devletlerin üzerinde bir takım güçlerin, isimler zaten zikrediliyor, ortada geçiyor. İşte insanlara çip takmaktan bahsediliyor. İşte aşıların Amerika'da silahlı kuvvetler zorunda her insana yaptırılacağı, özel sağlık pasaportları, sağlık pasaportlarıyla, çipler kanalıyla insanların kontrol edeceği, rejimlerin değişeceği vesaire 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 vesaire. Sevilay, bana hiç mantıksız gelmiyor. Videoların çoğunu ben de izledim. Çok doğru şeyler var içerisinde. Bir kısmı bilgiye dayalı, biz bilmiyoruz bizim ülkemizde olmadığı için. Ama bunları veren insanlar da hekimler. Yani alelen kahve sohbetinde söylenmiş şeyler değil. Kendi mesleklerini riske atıyorlar, kendi isimlerini riske atıyorlar. Hele bir tanesi var ki AIDS ile ilgili müthiş çalışmalar olan bir bilim kadını. Çok doğru şeyler var bunların içerisinde söylenen. Mesela insanları eve kapatarak bağışıklık sistemini yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş zayıflatmak gibi. Yani evet, doğru mu? Doğru. Bak bununla ilgili bir çok basit bir örnek vereceğim sana. Benim babamın köyü Beylikdüzü'nde Yakuplu Köyü romanlar vardı bir bölümünde. Çocukken biz gördük. Bizi böyle sıkı sıkı giydirir annemiz, çok dikkat eder, ayakkabılar, şapkalar, parkalar vesaire. Onlar çocuklar doğar doğmaz havuzun içine atarlardı soğuk havada. Yalaklarda, ayaklarında terlik yok, ayakkabı yok, hiçbir şey yok. Kar yağıyor, soğuk hava. Ve çocuklar hiç hasta olmazlardı, biliyor musun? Çünkü onlar dışarıda her şeyle karşılaşıyorlardı ve bağışıklık sistemi sürekli uyarılarak sürekli bu yabancı dışarıdan gelen zararlara karşı sistem kendini update ediyor, tanıyor, tanıdıktan sonra yok etmeyi öğreniyor. Bir tanesi benim duyduğum risklerden bu. Ama bu demek değil ki sakın virüs tehlikeli değil. Dışarı biz çıkalım, bağışıklığımız ölüyor değil. Biz burada devlet politikalarına bakacağız. Ne olduğuna, bize neler öğüt verdiğine. Koca koca hocalar sürekli güzel el yıkamayı öğrettiler hepimize. Nasıl maske takılacağını öğrettiler. Neler yapıp sosyal mesafeyi öğrettiler vesaire. Bu tür bilgiler sürekli zaten veriliyor. Onlara dikkat edeceğiz. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan ama biz tedbirimizi en üst seviyede her zaman alacağız. Ama çok soru işaretleri yok mu kafanda? Çok soru işaretleri var. Mesela geçen sene Amerika'da şimdiye kadar bildiğim 100 bine yaklaştı galiba ölü sayısı. Öyle deniyordu en son. Ama Amerika'da geçen sene influenzadan ölen insan sayısı 82 bin. Bu sene influenza raporu yok, çıkmadı. Yani acaba bu 100 binin kaçı başka griplerden de kaçı korona, Covid-19? Bunlar daha çok karanlık şeyler. Bunlar daha çok ileride çıkacak şeyler.
Buraya bir parantez...
Enteresan enteresan.
Buyurun.
Evet. Enteresan enteresan şeyler var. Amerika'da bir yasa çıkacaktı. Silahlı kuvvetler kanalıyla insanlar aşı yapılması gündemdeydi. Bugün ilk defa yanlış hatırlamıyorsam Amerika Başkanı açıklama yaptı. Aşıyı zorunlu kılmayacağız, bunun için kanun çıkarmayacağız diye. Hiç uç değil o komplo teorileri, onu söyleyeyim. Hiç uç değil. Olmaz mı? Ben olabileceğini düşünüyorum. Hele bir isim var ki herkes zikrediyordur. Yarın öbür gün ben zikretmekten korktuğumdan değil ama siz bu videoyu YouTube'da da muhtemelen yayınlayacaksınız. Orada yayın durdurmalarını engellerler. Çünkü birçok video engellendi. Birçok video kaldırıldı. Enteresan şeyler oluyor. Herkes o ismi biliyordur ama bir basit örnek vereyim. Geçtiğimiz hafta içerisinde İtalya parlamentosunda bir tane senatör o kişi hakkında, hani hep suçlamalarda çok ön planda olan kişi hakkında insan sağlığını, dünya nüfusunu tehlikeye atmakla ilgili suç duyurusunda bulunması, dava açılması ve İtalya'ya girmemesi, tutuklanması, çok ağır yargılanmasıyla ilgili çok enteresan bir konuşma yaptı.
Yani eğer bu böyleyse zaten ben insanların bir yerde isyan edeceğini, dinlemeyeceklerine inanıyorum. Aşıya gelince de ben yakın tarihte aşı bulunacağına inananlardan değil. Onu söyleyeyim.
Bulunmayacak diyorsunuz. Aşı beklemeyelim mi? <laughs>
Yani şöyle, sayfamda ben yayınladım. Aşı bulmak o kadar çok kolay değil. Eğer bu zaten biyolojik silahsa o aşıyı bulsalar da zaten vardı.